Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İçleri ferahlatan bir haberle başlıyorum. 3 yıldan bu yana BAE'de, Birleşik Arap Emirlikleri'nde tutsak bulunan iş adamımız, Türk iş adamı Mehmet Ali Öztürk serbest bırakıldı. Ailesinin gözü aydın, iş adamımızın gözü aydın. 3 yıldır eften püften o bu şu sebeplerden tutsaktı. Ama artık özgür. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'ye yakınlaşmasının başladığı bu tür adımlar daha da gelecektir. Biliyorsunuz yakın zamanda Türkiye'ye yönelik adımlar gelmişti. Libya'da tutsak bulunan, Hafter tarafından tutsak bulunan Türk vatandaşları MİT'in ve Katar istihbaratının ortak operasyonuyla, esasen dolaylı operasyonla, yani böyle konuşma ve arabuluculuk yoluyla o hapisten, o hapis hayatından kurtarılmışlardı. Tabii bu noktada Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye, Mısır, Türkiye, Katar, Türkiye, Suud, bu tür adımlar daha da artacaktır ve Türkiye, İsrail. Türk devletinin, Türk milletinin âli çıkarları noktasında bu adımlar atılması gerekiyorsa bu adımlar atılıyor. Türk devleti var olsun, devletimize sonuna kadar güveniyoruz. Devletimiz kıyamete kadar var olacaktır inşallah. Devlet ebed müddet. Amerikan basınından gelen iddialar. Amerikan basını Pentagon, Beyaz Saray ve Biden yönetiminin Türkiye'ye F-16 verme noktasında anlaştığını, uzlaşının sağlandığını ve Türkiye'ye yakın zamanda kongreden geçerse eğer bu F-16 talepleri, Türkiye F-16 gelişmiş versiyon F-16V'leri Amerika'dan alacak. Tabii ki bunu Amerika o parasını peşin peşin ödediğimiz F-35'lerin karşılığında 1 milyar dolardan fazla ödememize karşılık o uçak alımlarını, F-16 alımlarını yapacağız. İHA'ların, SİHA'ların niçin çok ama çok önemli olduğunu şimdi size bu sunacağım haberde daha iyi anlayacağız. Suudi Arabistan, Suudi Arabistan'da para bol. Suudi Arabistan 1000 dolarlık dronları düşürmek için Amerika'dan, İngiltere'den ve diğer ülkelerden 3 milyon dolarlık füzeler satın alıyor. Yemen'den, Yemen'deki Husilerden Suudi Arabistan'a durmadan dronlar gönderiliyor. Mini el yapımı İHA'lar, SİHA'lar gönderiliyor veya İran'dan alınan İHA'lar, SİHA'lar gönderiliyor. Biliyorsunuz bunlar Suudi Arabistan'a büyük ölçekte zararlar vermişti. Suudi Arabistan'ın elinde bulunan AIM-120 AMRAAM füzeleri, havadan havaya orta menzilli füzeleri kullandı. Tabii bitti. Çok az elinde kaldı. Bunları durdurmak için, bu havadan gelen tehditleri durdurmak için hani 3 milyon dolarlık yaklaşık bir maliyeti var. Bu AMRAAM sınıfı havadan havaya füzeleri ve Suudi Arabistan bunu gözünü kırpmadan kullanıyor. 1000 dolarlık dronlara karşı, 1000 dolarlık İHA'lara, SİHA'lara, uyduruk İHA'lara, SİHA'lara karşı bu 3 milyon dolarlık füzeleri kullanıyor. Türkiye İHA SİHA sanayisinde, bu akıllı sistemler, akıllı teknolojiler sanayisinde çok ama çok ileri seviyeye gidiyoruz. Allah'a çok şükür. Bu noktada bizlerin de ürettiği çeşitli çeşitli versiyonlarda ama çeşitli çeşitli bildiğimiz daha bilmediğimiz niceler İHA, SİHA, kamikaze, Neler neler. Şimdi şuraya gelelim. Suudi Arabistan'ın aldığı bu 3 milyon dolarlık füzelerden biz de kullanıyorduk. F-16'larımızda kullanıyorduk bu AMRAAM sınıfı füzelerden ama artık kendimiz yerli ve milli olaraktan Göktuğ, Bozdağ'ın üretiyoruz elhamdülillah. Canı çekenler gıpraşmaya başladı. Kimler mi? Kimler olduğunu biliyorsunuz. Cezayir-Fas gerginliği devam ediyor. Cezayir-Fas arasında bir ülke arabulucu olmak istedi. Kim? İspanya. İspanya'nın arabuluculuğunu Cezayir reddetti. Hayır, seni kabul etmem dedi. Cezayir ve Fas savaşın eşiğine geldi. Türkiye bu noktada arabuluculuk yapacak mı? Türkiye bu noktada arabuluculuk çalışmaları yürütüyor mu? Tüm bunlar ne olacak? Tüm bunlar nasıl gidiyor? Çünkü Türkiye-Cezayir ilişkilerimiz çok ama çok iyi. Türkiye-Fas ilişkileri de iyi ama Cezayir çok çok daha ileride. Fas Türkiye'den İHA SİHA aldığı iddia edilmişti ama Fas'ın yeni adımları geliyor. Kimle? İsrail'le yeni adımlar atıyor. Yeni askeri işbirliği antlaşmaları yaptı. İsrail'den bir savunma bakanı ilk kez Fas'a ziyarette bulundu. Fas'ta ortak askeri üs açmayı planlıyor İsrail. Fas'a konuşlanacak ve İsrail Fas'a hem Iron Dome sistemi, demir kubbe sistemini kurmayı hedefliyor hem de İsrail Fas'a bu Karabağ Savaşı'nda, 2. Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a sattığı Harop intihar kamikazelerinden Fas'a da satacağı iddia edildi Arap basınında. Cezayir Türkiye için çok önemli. Cezayir, Libya, Türkiye ayrılmaz bütünsellik içinde adımlar atıyoruz. Bu noktada Türkiye'nin desteği, Türkiye'nin Libya'ya olduğu gibi Cezayir'e de desteği çok önemli. Türkiye'nin Fas'la ilişkilerini de kullanaraktan Cezayir-Fas arasındaki bu gerilimi azaltması yönünde adımlar atıyordur diye düşünüyoruz. Türk devlet aklı gerekli adımları her daim atar. Libya Başbakan Abdülhamit Dibeybe devam. O ne oluyor? Zaten devam ediyor başbakanlığa. Diğer taraftan devam. Niye? Cumhurbaşkanlığı 24 Aralık'taki Libya'da yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde Abdülhamit Dibeybe aday olmuştu. Fakat itirazlar üzerine mahkemeye başvurulmuştu. İtiraz edenler ve Abdülhamit Dibeybe'nin konusu görüşüldü. Günün sonunda sıkıntı yok. Abdülhamit Dibeybe Libya'da Cumhurbaşkanı adaylığına devam ediyor. Libya Temyiz Mahkemesi Abdülhamit Dibeybe aday olamaz'a karşı yapılan itirazı reddetti. Hayır, aday olabilir dedi. Ya Porsuk Hafter, oğul Kaddafi. Şimdi Libya'da büyük oyunlar kuruluyor sevgili dostlar. Her ülke esasen baş oyuncu büyük ülkeler farklı farklı adımlar atıyor. Zaten hepsinin farklı farklı adayları var. Bu iddia ediliyor. Bir taraftan Amerika, bir taraftan Rusya, Fransa, Türkiye. Kim, ne oluyor, neler olacak? Büyük ihtimal Libya'da baş oyuncu devletler kendi adayları üzerinde anlaşacaklar ve Libya'da onları seçime sokacaklar. Kimler? Şöyle Fransa ile cilveleştiği iddia edilen Fethi Başa, Johnny'ler Hafter'i, Halter'i seçime sokacak. O bir taraftan Moskov ayısı da kimi? Oğul Kaddafi seçime sokacak. Ve tabii Türkiye'de Başbakan Abdülhamit Dibeybe Seçimde rol alacak mı? Bunlar orta yerde duruyor. Şimdi ya bunlar külliyen topyekün seçime girecekler ya da Libya'da çok çetin günler hepimizi bekliyor. Libya'da çok çetin mücadele, ama ne mücadelesi? Tekrardan cepheler kurulabilir. Hafter sıfır saatini başlattım. Trablus'u ele geçireceğim. Operasyonu başlatabilir. O bir taraftan Kaddafi aşireti, oğul Kaddafi madem seçime girmiyor, Kaddafi aşireti bir taraftan Sirte'den harekata ve operasyona başlayabilir. Tabii Türkiye'nin desteklediği Ulusal Mutabakat Hükümeti, Trablus hükümeti ise o da farklı cepheden Vattiye hava üssü bu noktada iyi derecede konuşlandırıldı, iyi derecede hazırlandı. Her şey ama her şey olabilir. Libya 24 Aralık seçimleri yaklaştığı bu hengamede çarşı pazar karışacak gibi. Çarşı pazarın karışmaması için Hafter bir yandan, oğul Kaddafi bir yandan, Başbakan Abdülhamit Dibeybe bir yandan, Fethi Başağa bir yandan, hepsi birden seçime girmeli. Ya da Libya. Ve tam da şimdi son dakika haberi Libya'dan geldi. Libya İçişleri Bakanı, arkada fotoğrafını paylaşıyorum, yaptığı açıklamada Libya'da sandıkların kurulması için, seçim ortamının yapılması için hiç de öyle bir ortam yok dedi. Libya'da seçimler yapılamaz oraya getiriyor. Libya'nın güvenlik durumu artık seçim yapabilmek için çok da uygun değil, hiç ama hiç uygun değile getirdi Libya İçişleri Bakanı. Türk devlet aklı her türlü adımı hesap etmiştir. Her türlü adıma göre, ona göre satranç tahtasında hamlemizi yapacağız. Yunan'a da küçük bir doz değdirmeden geçmeyelim sevgili dostlar. Ucundan açık Yunan'a da değdirelim. Yunan basını yaptığı açıklamada Türkiye tüm askerlerini, yedek askerlerini ve Ege tarafında bulunan askerleri de eğitiyor. Nerede eğitiyor? Suriye'de harekatlara sokuyor. Suriye'deki harekatlara bu askerler de gidiyor, yerinde giriyor ve geri geliyor. Kimler, kimler, kimler? Türkiye Ege Ordusu kuvvetlerinde bulunan askerleri Suriye'de eğitiyor, yetiştiriyor, donatıyor. Tam bir fiil savaşın içinde, bir fiil harekatların, operasyonların içinde eğitiyor, donatıyor ve bunları vakti zamanı geldiğinde bize karşı kullanacak diyor Sirtaki. Vay yavrum vay. Hani Yunan her türlü şekilde hazırlanıyor ama neye hazırlanıyor? Türkiye ile olası bir çatışmaya hazırlanıyor. Çünkü Yunan başına geleceğini çok iyi biliyor. Çünkü Yunan Adalar Denizi'nde, onların deyişiyle Ege Denizi'ndeki adalarımızı, bizim olan adaları fingirdekli, alingirli, tilingirli işlerle aldığını, oraya girdiğini çok iyi biliyor. Çünkü Yunan Batı Trakya'da neler yaptığını çok iyi biliyor. Batı Trakya'nın kimin olduğunu çok iyi biliyor. Çünkü Yunan Adalar Denizi, Mavi Vatan, vatanımız, buraların kimin olduğunu çok iyi biliyor. Çünkü Yunan biliyor ki bir sabah ansızın biz geldik Palikarya, Türkler geri geldi. O güne kadar uzulanmaya devam et.
İran, Afganistan. İran, Afganistan arasında sınırda çatışmalar başladı. Afganistan, Taliban birlikleri İran'la bir çatışma içinde, nerede? Nimruz sınırında. İşin ilginci ise şu sevgili dostlar. Taliban Amerika'nın Afganistan'ı apar topar terk etti. 20 yıl aradan sonra apar topar Afganistan'ı terk eden Amerika Johnny'lerin bıraktığı zırhlı araç gereçlerle İran sınırına operasyon harekat yapıyor. İran tam da bunu bildiğinden dolayı istese de istemese de Azerbaycan'da masaya oturup olumlu poz vermişti. Hatırlayın en son toplantıda, bölgesel işbirliği toplantısında İran Türkiye ile İran Azerbaycan'la ılımlı fotoğraflar vermeye çalışmıştı. Ama İran Cumhurbaşkanı reisinin suratını görmüştünüz değil mi? Arkada paylaşayım bir daha. Aha da böyle. Ulan beni nereye oturttu bunlar böyle ya? Türkler karşıma geçti. İkisi bir arada sırıtıyorlar. Sayın Erdoğan ve Aliyev. Ve yanında Pakistan Başkanı. Pakistan Başkanı da gülüyor ama İran böyle. Öh. Öh surata bak. <laughs> Başına geleceği çok iyi biliyor. Azerbaycan, Güney Azerbaycan kardeşlerimize selam olsun. Tebriz'e bir gün. Bir gün. Bir gün demişken Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada bundan yıllar önce gelecek yüzyılın Türkiye'nin yüzyılı olacağını söylemiştim ve bunu söylerken de Türk yüzyılı olaraktan söylüyordum. Şu an bulunduğumuz pozisyonda bunu sağlamış durumdayız diyor Sayın Erdoğan. Bir dakika. Türklerin yüzyılı nasıl? Türk Devletler Teşkilatı. Tam da bu noktada Kremlin kıvranmaya başladı. Bir sağa bir sola. Ne diyor Kremlin? Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov yaptığı açıklamada Türk Devletler Teşkilatı'nın kültür, dil, örf, adet, işte kendi insani meseleler arasında oturup karar almaları, görüşmeleri noktasında hiçbir çekincemiz ve sıkıntımız yok. Ama askeri noktada bir adım atılırsa bu bizi rahatsız eder dedi. Hani şu sözde Ermeni soykırım anıtına çelenk koyan Lavrov. Lavrov şöyle devam etti. Yakında Türk Dışişleri'yle yani Çavuşoğlu'yla ben görüşeceğim ve Putin'le Sayın Erdoğan bir arada bu konuyu da görüşecekler. Türk Devletler Teşkilatı'nın askeri yapısını masaya koyacağız. Bunu görüşeceğiz diyor Lavrov. Bak sen Lavrov efendiye. Yani Lavrov diyor ki tamam, Türk Devletler Teşkilatı böyle toplansın. Kendi arasında çay içsin, kahve içsin, iki tane çekirdek çıtlatsın. O kadar. Başka da bir şey yapmasın. Bana dokunacak nokta, Ruslara dokunacak nokta ise orduların birleşmesi, orduların ortak hareket etmesi, orduların askeri manada ortaklaşması. Bu beni rahatsız eder diyor Moskov. Vay ayu vay. Hesap sorarım diyor. Hesap sorarım kime? Yıllarca kendilerinin bir nevi kontrol altında bulunan Türk devletlerinden hesap sorma adımı atmaya hazırlanıyor Rusya.
Ayıcığım geçti o işler. Sen kış uykusundayken, sen vodkalanırken biz o işi hallettik. Evelallah. Türk Konseyi oldu Türk Devletler Teşkilatı. Türk Devletler Teşkilatı olacak Türk Birliği, Türkistan Birliği. Uyumaya devam et. Ve yine bir son dakika, Kremlin Moskova'dan son dakika. Putin Sayın Erdoğan'la görüşeceğini duyurdu. Tamam, görüşüyor zaten, her daim görüşüyorlar ama bu görüşme çok önemli bir ülke için. Ukrayna. Hatırlayın, size en son videoda şunu demiştim. Türkiye, Ukrayna, Donbas konusunda arabuluculuk adımı atabilir. Bu iddia ediliyor Rus basınında ve ne dediysek o. Bugün Putin'den Sayın Erdoğan'a telefon. Telefon gelmek üzere veya yüz yüze görüşecekler. Yakın zamanda Türkiye, Rusya, Ukrayna, Donbas konusunu, tabii ki Kırım konusunu da, Kırım Türkleri bu konuyu da görüşecekler. Ne demiştik? Donbas'ta Türk-Rus devriyesi yükleniyor. Masada mıyız? Ne masası? Masaları kuran biziz. Elhamdülillah. Korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım gitmeye devam edeceğiz inşallah. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.